Herkese selam, merhabalar canlarım. Nasılsınız? Benim canlarım, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Hangi ülkeden beni izliyorsunuz? Hangi şehirden yani? Çok merak ediyorum. Bana yorum da yazın, tamam mı? Yorum yazın. Yorum çok yani önemli benim için. Yorum çok önemli. Bir de sakın yani şey etmeyin yani bazılar hani bir iki kişi yazıyor yani bana, ben şu böyle değilim, şöyle değilim. Canım benim, bu bir genel, genel açılım. Yani illa sana demiyorum senin sevgilin var ya da sevgilin olacak da bilmem ne. Bu yani ya da eş arıyorsun çıkıyor ya falda bazen, ya da cinselden bazen bir şeyler çıkıyor. Kart öyle gösteriyor. Ben ne yapayım? Kart ne gösteriyorsa söylüyorum işte. Evet. Ee, o yüzden bu bir genel açılım. Ee, hatırlatayım size yine, yani beni tanımayan, tanımayan da bilsin. Ee, ben genç, e, o zaman on altı yaşındaydım. Komşum öğretti bana falı, İskambil falı. Bu bir pasiyans. Falın adı pasiyans, çingene pasiyansı. Ee, aklımda kaldı. İşte unutmadım. İşte bakıyorum işte. <laughs> Yani kart ne gösteriyor onu söylüyorum. Tabii ki Allah'tan başka geleceği hiç kimse bilmez. Kart sadece bir ipucu verir. Bir tahmin verir. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Kimlere kimlere? Minnoşlara, hayalperestlere, e, iyi niyetlilere, duygusallara, balık burcu. Balık burcunu açıyorum.
Evet, biliyorsunuz balık burcu su grubu elementi olduğu için duygusal, aşırı duygusal balık burcu. Ee, şimdi sağlıkla ilgili hiç korkmayın. Biraz biraz korktunuz. Bak, balık burcu bazılar şimdi panik yapar böyle. Oy da ne olacak da sonucum da şöyle çıktı da böyle oldu da. Bazılar sakin davranır ama içi içi hep şey der böyle kıpır kıpır korkudan. Hiç korkmayın. Sağlıkla ilgili güzel bir konuşma olacak. Sağlıkla ilgili bir güzel bir şey duyacaksınız. Güzel konuşma ne olur? Doktordan güzel bir bir konuşma yapacak doktor. Sağlıkla ilgili işte doktorunuz kimse. Yani sağlık personeli. Güzel konuşma. Güzel konuşma ne oluyor? Yani güzel şeyler duyacaksın sağlıkla ilgili. Korkmayın. Ee, kalabalık insanlar var. Uzak yoldan gelenler. Kalabalık geliyorlar size. Ee, iki, bir ev, bir kadın evli, bir bekar kız, bir tane de bir esmer bir erkek. Ya da eşinden ayrılmış ya da e, devlet bir yerde çalışıyor ya da emekli. Uzak yoldan size geliyorlar. Çat kapı. Çat kapı gelecekler. Mutlu olacaksınız ama. Yani mutlu oluyorsunuz. Çat kapı geliyorlar. Evet. Ağlamasan içim ağlar. Gerçekten de kalbin çok kırık. Hayal kırıklığı çok. Ne kadar çok hayal kırıklığı uğradın. Bak sana kendi kendine de olabilir demiş olabilirsin. Ya da sana söyleyenler oldu. Yani yakın kim olabilir? Yakın birisi. Bu sana ders oldu. Sen yine mi e, yanlışlıklar yapıyorsun? Hayal kırıklar çok uğradın. Çok çok o kadar çok uğradın ki çok kandırdılar. Çok çok gözyaşların oldu. Ama bak geçmişten soldan diyorum. Geçmişten bak. Sen, sen buradasın, bakıyorsun oraya. Sağa bakıyorsun. Bu da arkanda kaldı, geçmiş. Bir bak şimdi bakıyorsun ya. Bunu genel söylüyorum. Hem hanımlara hem beylere. Sağa bakıyoruz.
Sürpriz gelişmelerin var. Hayatta gelişmelerin olacak ama akıllı ol, kimseye güvenme. Yani demek istiyorum ki tabii ki sen salak değilsin ya da deli de değilsin. Ama balık burcu da deli dolu, çılgın. <laughs> Yani onu sakın yani yanlış anlamayın, yani kötü anlamda demiyorum. Biraz akıllı davran, inan ki kazanacaksın. Hayal kırıklığı uğramayacaksın. Ee, bir de sürpriz gelişmelerin var. Bir tane de evle ilgili sürpriz gelişmelerin var. Evle ilgili. Ee, sinir stres, sinir stres, sinir stres çok, sinir stres sende. Bir saniye ben kedi içeri alayım. Affedersiniz. Ee, şimdi sinir stres var sende. Sinir stres. Psikolojin bozuk. Sinir stresin var. Ee, sinir stres bak şimdi. Bir tane bir sinir stres ettin bir avukatla işin. Avukatla işin olacak. Avukat devlet bir kişiyle sinir stres oldun, bir daha olacaksın sinir stres ama bu sefer bak inan bu sefer sinir stresi kendini yapıyorsun. Bu bir psikolojik. Hani böyle e, mesela dişin ağrır ya ağrır, aslında dişin ağrımıyor, bu bir psikolojik ama e, doktora e, kapısına vara, vara e, doktorun kapısına gelindiği zaman ne oluyor? Ay dişim ağrısı geçti, dişim ağrısı geçti. Bende de şöyle psikolojik olur. Mesela e, affedersiniz e, lavaboya gitmek isterim. Yolcu yol, yolda aslında lavabom yok. Bu bir psikolojik. İşte psikolojik ettin aslında hiç korkma. Bak, yani bu bir psikolojik. Ee, yani avukatlık işin varsa bak tertemiz kartın var. Hep güzel geçecek. Bir tane de şöyle psikolojik aileden. Aile çok mu? Bak ailemi çok seviyorum ama bazen ailemle anlaşamıyorum. Ya annemle anlaşamıyorum ya babamla anlaşamıyorum ya da gelin e, e, yengemle anlaşamıyorum. Aynı evdesiniz ama bir türlü çıkamadınız oradan. Çıkmak da istiyorsunuz. Şimdi bunlar ben genel söylüyorum. Ya evlilik istiyorsun, şuradan çıkayım da kurtulayım. Evlenmek istiyorsunuz. Ya da ayrıldın, eve geldin, huzur bulamıyorsun. Bak aileni çok istiyorsun, seviyorsun ama orada anlaşamıyorsunuz.
O da bir zaman sonra, şu an bir, bir şey göstermedi. Neyse devam edeceğim de ona göre. Ama avukatlık işiniz varsa temiz kart çıktı. Sinir stres etme, hiç korkma. Ama sinir stresini de kendinden. Kendi kendine sinir stres yapıyorsun. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Hiç stres yapma. Kafayı da takma. Kafayı takan insan stresi daha çok olur. Ee, bekarlara söylüyorum. Bekarlara çok güzel gelişmeler var. Bir de bekardan da gelişmeler var. Güzel. İki tane de şey var. Güzel gelişmeler ve iki tane bak yan yana şey geldi üst üste yani üst üste diyorum yani beraberler. Ferah kartı. İki tane ferah kartı var. Birini görmek isteyen, yani çok istiyorum görmek, göreceksin ve güzel göreceksin o kişiyi. Bekarlara söylüyorum ve beni izleyen bekarlara ve bekar çocuğu olanlara söylüyorum. Ferahlanacaksın, senin yolun açılıyor. Bir yerden yolun açılıyor. Yani nereden istersin? Okumak mı istersin? İş mi istersin? Bir şey mi istiyorsun? Uzak yola mı gitmek istiyorsun? Ferahlanacaksın. İki tane güzel haberlerin var. Yani bu da hem haber hem ferah, yani aynı kart yani demek istiyorum. Evet, devlet kapısından görüşmen var. Telefon görüşmesi de olabilir. Ve sana şimdi bir şey değil mi? İşe girmek isteyen ya da okumak isteyen ya da bir şey var bir devletle ilgili. E, torpille gireceksin, tanışla gireceksin. Söylüyorum, evli bir kişiler olacak. Evli bir kişi seni sana yardım edecek. Bir tane de bir kadın var, esmer. O, o da sana yardımcı olacak. Bir de e, aile, aile, kalbinde aile var. Aile isteyen var. Aile isteyen var. E, kalbimde ben aile aileli olmak istiyorum. Evlenmek istiyorum. Kalbinde çıktı. Bir de şöyle var. Evli biriyle görüşen, bak şimdi üzerine alınmayın. Bu genel. Evli biriyle görüşen de hmm, aranıza kadın girecek ya da eşi öğrenecek. Haberiniz olsun. Çok dikkat edin. Ee, sonunu bakalım. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Balık burcu. Bu arada haftaya bütün burçlara uzun bakacağım. Haftaya bütün burçlara uzun falı açacağım.
Aha, hem bekarlara hem de ayrılmış kişilere aşk çıktı. Hem bekarlara hem ayrılmışlara aşk çıktı. Yeni aşk kapınıza çalıyor. Yani hani aşık olduğumda bilmem ne diye, yani biz hoşlanma. Bir hoşlanma, elektrik alma. Hmm. Evet. Devlet kapısından zaferin var. Bir de mahkemen varsa, bir şey varsa kazanıyorsun. Zaferin var. Devlet kişi, devletle ilgili zaferin var. Devletle ilgili. Evet. Cıvıl cıvıl balık burcu. Bak senin stres var yine ama bu senden kaynaklanıyor, söylüyorum. Ne yapayım diyorsun, beni kızdırıyorlar ama kızma sen de. Ee, iki, iki tane görüşmen olacak. Önemli görüşme yapacaksın. Ee, bir görüşmede çok güzel geçecek. Bak bir görüşmede güzel geçecek. Genel söylüyorum ama ikinci görüşmede şey olacak. Sinir stres olacaksın. Sinir stres yapacaksın. İş görüşme, iş görüşmesi de olabilir. Önemli görüşme de olabilir. Evet. E, şimdi burada bir ev, evle ilgili, ev almak isteyen, evi değiştirmek isteyen, evle ilgili, mirasla ilgili güzel, sevinçli haber var. Bak evle ev, e, bu sevinç, bu da ev. E, bir de para, bir yerden para gelecek size. Bir de para hmm, biriktiriyorsunuz, ev almak istiyorsunuz ama alacaksınız. Biriktiren, ev, para için biriktiren ya da bir borç alan ya da bir bankaya, hani bankadan da borç alan, o da olabilir. Bir yerlerden borç alan eve hani ulaşacak, hani alacaksınız evi. Arsa da olabilir tabii ki. Hmm. Evet, bir e, uzak yolu bekliyorsunuz. Bakalım devamı uzak yolla ilgili. Evet, uzak yoldan biri e, biriler. Bak şimdi birinin uzak yolda bir mahkeme iş, mahkemelik işi var. Ama uzak yoldan.
Bir mahkemelik işi var, avukat var. Baya bir uğraşmalı olacak. Ama açılımda söylemiştim. Açılımda bir avukatlık işiniz olacak. O da iyi geçecek. Güzel bir şeyler duyacaksınız. Ya da e, doktordan da olabilir. Hani doktor da dedim de şey de dedim ama bu uzak yol. Bu farklı, bu farklı, anladınız mı? Ee, bir de bak sağlıkla ilgili güzel şeyler duyacaksınız. Ya doktordan ya da işte sağlık. Sağlık personeli işte doktor. Ya da ultrason, ultrason sonucu da olabilir. Aynı onlar doktor. Güzel haber alacaksın. Ama uzak yoldan avukatlık işin varsa bayağı bir uğraşmalı olacak. Haberin olsun. Uğraşmalı olacak. Evet. E yine söylüyorum. Çocuğu olan ve bekarlara söylüyorum. Çocuğu olan balık burcu ya da e, bekarlara söylüyorum. Fırsat var. Güzel fırsat gelecek size. Fırsat. Evet. Bir bak herkesin bir sorun. Bir ufak tefek sorunun var ama çözeceksin. Bak ufak tefek sorun. Ufak tefek de olmasa bir çözümü olacak. Sürpriz gelişmelerin var. Gelişmeler. Gün doğmadan neler doğar derler ya. Bu sıkıntıdan sonra gün doğmadan neler doğar? Gelişmeler güzel olacak. Bakın. Evet. Çok dikkat et. Sosyal medyaya çok takılıyorsan, çok herkese güvenme canım benim. Hepsi laylamlo, ciddi birisi yok. Çok dikkat et. Herkese güvenme. Şimdi burada bir konuşma yapacaksın. Bak seninle konuşma yapacaksın derken o da sana kalmış. Ee, şimdi iyice dinleyin. Bir kadının kızı var. Ee, ya da bir kadının kızı var. Ee, kadın eşinden ayrılmış ya da bir esmer kadın. Ya da kadın var, onun da bir kızı var. Seninle konuşmak istiyor, barışmak istiyor. Ama bu da sana kalmış. O kadar güzel şeyler artık senden böyle anladı senin nasıl iyi olduğunu. Aslında ondan da ufak tefek bir şeyleri oldu, yani bir hatalar. Ama Özür dilemek istiyor. Bu da sana kalmış tabii ki. Yani konuşacak mısın, barışacak mısın? O da sana kalmış. Güzel şeyler duyacaksın seninle ilgili. Çok güzel şeyler duyacaksın. Bir de işte bak bu kadınlardan söyledim ya. İşte güzel şeyler duyacaksın. Seni methedecekler. Hatanı kabul ediyorlar. Bu da sana kalmış. Barışacak mısın, konuşacak mısın? O da sana kalmış. Ee, önemli görüşmeler, güzel haberler var sana. Bir de şöyle şey haberi sonucu da olabilir. Hastane sonucu, evrak, belge, kağıt, evrak, önemli belgeler, güzel haberler alacaksın. Telefon görüşmesi de olabilir, yüz yüze de olabilir. Hmm, baktık. Şöyle gelelim. Şunu da gelelim. Senin şu an ağladığın boş. Gözyaşını döktüğün boş. Bomboş bak. Arkadaşlıkta da çok ihanetler gördün. Arkadaşlıkta da çok ihanetler gördün. Aşktan da olabilir. Arkadaş ama en çok arkadaşlıkta çıktı. Bak senin gözyaşın, senin üzülmen boş. Boşuna üzülüyorsun, boşuna ağlıyorsun, boşuna korkuyorsun, boşuna sinir oluyorsun, boşuna stres yapıyorsun, boşuna kafayı takıyorsun. İleride güleceksin. Gerçek söylüyorum. Ee, devlet işin varsa bak devlet bir kişi çıktı. Belki senin çocuğun, belki ya sen ya da çocuğun devletle ilgili ya da başvurduğunuz cevap bekliyorsun. Ama şöyle de oldu, olacak. Çocuğun seninle şöyle tartışacak. Bu genel. Ben bunu istemiyorum, bu mesleği. Senin, ben senin dediğini istemiyorum. Kendi dediğimi istiyorum. Yok diyorsun, benim dediğim olacak diyorsun. Burada da ama haber gelecek güzel. Ee, devletten, yani okumadan olabilir. Bir yani kurs, okuma, iş, o da olabilir. Bir tane de e, şimdi şöyle diyeceğim. Bir aile kartı çıktı. E, temsil eder. Aile bir mutluluktur. Mutluluk temsil eder. Eğer kısmetini bekliyorsan, eğer kısmetini bekliyorsan biraz zaman sonra olacak. Bu şu an evlilik göstermedi. İkincisi, evli biriyle görüşen, evli biri girişi tek kalacak, ayrılacaksınız. Üçüncüsü, aile. Aile, e, aile desteği alacaksın. Birinden aile desteği. Aileden çıkmak istiyorum demiştim ya.
O da şu an bir yere gitmiyorsun, buradasın hani. Ailemden hani kurtulmak istiyorum, tamam seviyorum ama anlaşamıyorum. Ama şu an buradasın, bir yere gitmiyorsun, onların yanındasın. Bir de son te- kart temsil eder. E, kalp bir mutluluktur. Yani illa demiyorum aşktır, yok. Bir mutluluktur. Bir ailede bir, bir şey duyacaksınız, sevinçli haber. Ailecek sevineceksiniz. Bu kadar Balık burcu. Yorum yazmayı unutmayın lütfen. Yorum bekliyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.